Evet. Ne yapacağız lan? Ha. Dur çık buradan. Abone olmayı unutmayın ha. Neyse. Şimdi biz ne oynayacaktık ha? Free Fire. Oğlum çıkmasana. Yok bu çıkmadı. Çıkmadı. Şöyle. Oğlum. Bu ne la? Neyse. Bu ne la? Yok kuşamayacağım. Bu kız şeyi lan. Neyse. Ya bir ara dereceli oynamayacağım ben ya. Oğlum ya artık sıkılmaya başladım bunda. Yalnız kurt mu oynasak lan? Neyse arkadaşlar yalnız kurt oynayacağım. Oğlum. Platin biri Platin birdim ya da iki. Platin bir miydim iki mi neydi? Altın bire düştüm ya. Eh. Yes, Uzi. Uzi seçmiş. Dur ben ne yapacağım? Dur ya. Oğlum. Eh, nerede lan bu? La, ana, adam, ana, adam arkamda. Duvar koy şunu. Adam şuradan. Oğlum orada orada kapıdan kaçacağını sanıyor ya. Öldü ya şükür. <coughs> Lan.
Tam nerede lan? O Oğlum. Ya gördüm adamı ya. Şuraya at şunu. Ha don lan. Oğlum bir de kaçıyor ya. Bak. Bu ne oğlum ya? Adam ol. Mal ya. Oğlum. Böyle gidiyor ya. Bot ya. Ben niye burada canım azalıyor? Ha. Doğru ya. Ha. Ha, sıra bende. Ne seçsem? Bıçak seçeyim. Ha. Bu, acaba bıçak kaç vuruyor bilenler var mı? Burada ama. Yani bu turda. Hı. Ya bu adam beni öldürecek. Şunu tekliyor oğlum. Bıçak tekleyecek. Ananı. Oy. Anı. Oğlum bu ne ya? Hiç işlem yok. Has dört bıçağım kaldı benim. Hadi öl. Öl. Ya. Oğlum. Ne yapıyor bu ya? Neyse. Vın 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 nişan alayım ya. Koş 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 koş. Şunu buradan değil.
Efe gene deli deli konuşmaya başladı. Sen tableti almayacaksın demedim mi?
Ne sus?
Bir, ikincisi o kitabı sabah okuyacağım dedin. Okudun mu oğlum?
Okuyacağım. Sonra.
Hemen kapatıyorsun onu okuyorsun. İleride şu şeyine tak bakayım ha bu çarşafını.
Anne bekle ya. Ya bu da ölmüyor. Ha öldü. O şükür.
Güzel tak böyle hoş hoş etme. Al. Etrafın içindeki bak aklına girecek dedi. Ona göre koy.
Hmm, ya adamın sırası. Neyse. Bir de bana doğru geliyor ya. Günaydın. Ya bunun niye nişanı yok ya? Bu bana. Abidik gubidik arı. At lan şunu. Oğlum attım onu. Oğlum adam. Adam modemi soktu ya. Öldü.
Ya bu bana nasıl vuruyor ya? Ha. Sana da nereden vurdu lan? Kafadan mı ya? Aa son son galiba. Şimdi öldüreceğim. Bum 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 bum. Tamam. Dur şimdi. Nereden geldiğini isabetleyemediğim için bu da gelecek galiba. Şöyle at. Lan. Adam orada, adam orada. Nasıl oluyor? Ben böyle değil. Neyse. Böyle oynayan bir tane bot görmedim ya. Bu da hile kullanıyor yani. Oh. Oha ya. Tipe bak ya. Aha ben. Onunla ben ne yapacağımı biliyorum. Kendi sıramız. Ve tüfek. Hadi bakalım. O, onun oha. Oh. Hmm? Bu adam ölümsüz, bu ne ya? Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Allah Allah. Neyse. Bu ne oğlum? Ya git ya. Bu da son tur. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne yapıyor? Yorumlarda yazarsınız bir şeyler. Bir daha oynarım. Ama yorumları şey taktik falan yazın. Nasıl? Ha doğru, ben Uzi seçtim. Hı. Uzi, pardon Uzi diyorum. M P yüz elli ya.
Biz nasıl oynuyoruz bunu ya? Orada. Düşmanı gördüm. Ya oğlum. Ha, gördüm gördüm gördüm. Yok be. Bu galiba bu galiba kötü oynuyor biraz ya. Yani benden kötü değil. Arada sırada iyi oynamaya başlıyorlar da. Şöyle. Bu. Şimdi you move it Tavic. Ne oldu? <laughs> Yok be. M P yüz ellide iyiyim ben. Ya, İnşallah dürbünlü bir şey olur. Ha. Yok bu dürbünsüz. Niye sadece bir tane seçtim? Ben seçtim diye mi ya? Hmm, bunu ha dürbünlüymüş, tamam. Kolaydı. Lan bu silah güzelmiş ha. Ben bu silahla iyi oynarım. Yallah bismillah. Koş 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 koş. <laughs> Bu adam karşıya geçmiş, ben buraya geçtim. Gördüm çünkü şurada bir kafa var. Bak. Yallah bismillah. Kolaydı.
<coughs> Bu kadar ya. Okey. Yes. Harita çıkmış en sevdiğim. Yok, en sevdiğim harita bu değil ki. En sevdiğim haritanın türü çıkmış. Atamadı. Adam nerede ya? Şuraya at. Gördüm gördüm gördüm. Adam oradan ilerliyor. Dur, dur, dur. Canımı doldurayım. Kör ya. Bak. Yes! Yes! Yuppi! O beş şükür. Kazandım ya. Oh. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.